Bileşen eşya. İki tane atıyor değil mi? Evet. Aha, Draven geldi, hadi bak. Akademi. Eşyaları çok güzel değil akademinin. Ya gene oynanır, oynanmaz değil de amblem lazım ya. Amblem gelmeden olmuyor ondan sonra. Aa, onun yerine Fatih atıyor oyun. Okey. O Rel de gelmiş. Hem de iki tane. Yılan. Rel, Draven iki, Darius'la başlıyor. Bir de Rel'i ikilersek ya da bir Swain atarsa Tat da olur. Ya burada gerçekten bekçi amblemi ne alaka hocam? Toplayıcı mı alsak Riziko mu? Winso yok ya, toplayıcı daha doğru bu. Zorlasak belki bulurduk ama gerek var mı? Sanki gerek yok. Şu an yapalım ya güne. Onu uğraşacağımıza şimdiden verelim. Çok temiz oldu başlangıç. Bir tane Swain lazım. Dönmüşü. Ha, yeni şarkıya gir. Şimdi ya beş level'a erken basmak bir seçim olabilir. Bir lobiye bakmam lazım. Başka Fatih oynayan var mı? Contest yiyecek miyiz? Bayağı bekçi oynayan var. Enteresan. Ben Fatih oynuyorken bana niye bekçi amblemi attı acaba? Gerçi bekçi de vardı. Oha, Gold gökyüzüne uçmuş. Oradan geri geldi. Bu da uçtu. Lan gold'umu ver. Aldık mı onu? yüzde otuz üç ile beş altın. Aşırı iyi. Şu an bu ekonomi aşırı iyi. Hem dört level'ız hem board'umuz iki. Hem... Oha, Rel de geldi. Neyse, burayı bir tur tutalım. Ee, bin artı bir golda yirmi gold oluyoruz. Yani level basıp Swain arayabiliriz ama level basıp Swain aramakla maçı satmak eşdeğer gibi şu an. Swain'in kendiliğinden gelmesi lazım. Biraz şanslı olmamız lazım. Yani yirmi gold olabilecekken şu an satmak doğru olmaz. Ya sen beş level'sın ya. Yeni beş oldun oğlum. Yani hadi Swain'in var Mogul'lu, ona bir şey demiyorum. Bu ne lan? Heimer ne ya? Daha ikinin üçündeyiz.
ikinin üçündeyiz ya. Ve eşyalamış Heimer'i yani. Nashor artı şeyi var. dört akademi oynuyor bir de adam. Yuh. iki eşya alıyor oradan. Üstüne mücevher yapabilmiş. Swain'in Mogul'u var falan. Anlıyorum hocam. Aynı baldan istiyorum. Swain kalsın o zaman. <laughs> İlk gitti. <laughs> Ya kalmayacağı belliydi bu. Ama gene de çok hızlı gitti. Hem akademi oynarken hem de beş tane. Evet ya. Hayır ya, ona gitme. Çok kötü kaldı değil mi? Hem Winstreak'in içinden geçti adam. Hem stack hayallerimizin içinden <laughs> geçti. Yani gene zorlanabilir ama bilemiyorum. Kalp kıran bir board varmış adamın. Şuraya bak. altı karakter koymuş adam. altı level'a basmış direkt. Yani Winstreak gidecek zaten. Ona yapacak hiçbir şey yok. Bu aile oynayan adam aile amblemi bulmuş. İyi. Hadi gold at biraz daha. beşte kalma. Aferin. Bir tane daha. Ha, Darius kesti onu. Olur, makul. Aslında Nami yerine şu daha iyi ya. Ya Swain best de Swain gelmiyor. Gelmeyen Swain'i de arayamayacağım şimdi. Abi evet, şans faktörü. Yani bir Swain'e şu an beş stack olabilirdik belki de. Gerçi burayı da dövsek yirmi stack oluyoruz. Yani kaçırdığımız yirmi otuz stack falan çok değil. Yerden de G P'yi de alamadım ve o da çok can sıktı. Son anda adam geldi, G P'yi aldı, kılıcı aldı falan. O da tatsızlık. G P'yi alsam yine iyiydi bence. İyi, daha fazla karakter, daha fazla stack. Gold çekme ihtimali. Bir tane gold. Ver ver ver, bir tane gold ver. Bundan ver. Bir tane ver. Heh. Boş geçme ya. Gene yok. Böyle döveriz. Orada da ne? Burada keskin. Bu ne? Adam Darius gidiyor. Hiçbir şey gitmiyor. Darius. Dümdüz Darius gidiyor. Falan ne lan? Boyutlar arası bir şarkı gibi. Bir tane lazım olacak ya orası. Eklentiyi bekleyeceğiz. Fatih amblemini verecek mi, vermeyecek mi? O çok önemli.
Ölmüyor. Ayı boğan Darius. Öldü. Ha, onda Guinsoo var. Neyse bizde de Kana Susamış artı Execute var. Oh. İki tane vurdu. Dün bir oyununda iki aile oyuncusunun tüm şampiyonları üç yıldızlı. Bu nasıl oluyor filan dedin. Evet. Olur da bu daha iyi olur ya. Oh. Tamam. Ee, o şey iki tane farklı aile oynayan adam vardı. İkisinin de şampiyonları üç yıldızlı. Orada da eklentiler işte. Biri prizmatik yenileme alıyor. Diğeri her tur on sekiz saniye boyunca üç en az iki tane aile karakterin hayatta kalıyorsa sana yeni bir aile karakteri atıyor. Oyun alanına hoş geldin Mine, öyle bir eklenti var. Dayı sen de beş level'sın ya. Oğlum bana da Ambessa ver. Biz altı level'da Swain bulacağımıza sevinir hale geldik. Bu adamlar hayvan gibi buluyor. bir, iki, üç, dört, beş altınlı şampiyonlar özel kaç tane? Ya onun sayısını yüzde yüz ezbere bilmiyorum ama bir costlar ya yirmi altı tane ya otuz tane galiba. iki costlar e, yirmi bir olabilir. yirmi bir ya da yirmi dört. üç costlar on altı ya da on sekiz yanlış hatırlamıyorsam. dört costlar on, beş costlar da on galiba. on ya da dokuz. Ama on olması lazım. Ne oldu böyle ya? Ya bütün board iki. otuz, yirmi beş, on sekiz, on, dokuz, dokuz. Heh, net info geldi abi. Teşekkür ederim. otuz, yirmi beş. Ya artı bir, eksi bir falan tutturmuşum. yüzde yüz hatırlamıyordum çünkü. Peki adaletin ile oynamalı mı ya? Ee, yani Fatih devam edip etmeyeceğimize göre değişecek çoğu şey. Gold'umuz çok iyi. Level'ı da arttırabiliriz. altı Fatih'e çıkılır yani, problem değil. Amblem gelse tabii çok daha iyi olur da gelmese de gidilir. Sen de azıcık gold ver be. Sanki Guinsoo yapılır ya buraya. G P'ye de çalışır Guinsoo. Zaten Fatih amblemimiz yok şu anda. Sopa bir tane var. Sopanın gitme ihtimali var. Eh be kardeşim. Gerçekten eh ya.
Arkadaşlık ayak bağı.
Ne yapacağız ki? Yani gene Heimer'le. yedi level otuz gold adam. Da level bassak biz daha iyiymişiz. Ekonomi anlamında. Yoksa adam bizi dövecek. <laughs> Ona yapacak bir şey yok. Ona bir süre daha yapacak bir şey yok.
Vayne ölsün bari, gold almasın. O da ölmedi ki. Ay ay. Zorlayan bir adam.
Biz çaresizler için savaşıyoruz.
Ya bu da bir seçenek. Nashor toplayıcı ve Shojin yapılabilir ama iyi olmaz gibi geliyor bana. Bu olur ama. Güzel de olur hem de. Keşke daha önce yapsaymışım. Niye beklettim ki bu kadar? Nashor düşünmemiştim. Sopa almaya odaklanmıştım. İyi. Ama fena gold almıyoruz ya. Level'a devam edeceğiz çok rahat. Evet, Morde'ye de gidiyor, doğru. Aha. Amblem ya da Morde lazım.
Ölümün elimden olur.
Bu eşyaların saçmalığı ne?
Alevler nefretimi körükledi.
İki diplomatım var, farkındayım. Bir sonraki tur çıkartacağım. Bir tur kalsın istedim. Niye bilmiyorum. Vlad iki daha iyiymiş aslında direkt. Yani denemiş oldum. Vlad oraya, Swain'e eşya daha iyiydi muhtemelen. Hı. Ha, bu da çok iyi de. Ha. Bir gecenin kıyısı daha yapsam mı acaba?
Bir yere mi gidiyoruz?
Çok nice değil ya. Board çok bir, millet çok iki. Lose'a gideceğiz burada. Baksana. Gold bitirmişler, onun da etkisi var tabi.
Kaç bakalım zavallı.
Medardalara saygı göster.
Elise var mı?
Arkadaşlık ayak bağı.
Abi her şeyi bulduk, Elise'i mi bulamıyoruz? Ay ne diyeyim ki bu oyuna. İkisi de eşek. Ben ne stun attım be. Ya bizim level'da basmamız lazım. Bizim board'u da ikilememiz lazım. Ama elli gold'a arayınca bu kadar az gelmemeli ya. Sanki biraz daha gelmeli gibi yani. Da kalmaz ki, akademi oynayan var. Morde. Hmm. Aha. Erken jayce iki fark ettirebilir. Bayağı fark ettirebilir hem de. Vay. Ee, tamam. Lazımlardan birisi geldi. Bunlar bir dursun ya. Şu an jayce vuruyor çünkü. Nice. Oh be, Song of the Golden Dragon. Çok güzel şarkı bu arada. Dördün dördünde yemeği başardık Jayce'i. Level gidebiliriz. Jayce'e anomali verebiliriz. Bu olmaz ama. Bu olur. Abi hatta burada son fısıltıyı buraya atıp Jayce'e ebedi de verebilir. Ama o zaman çok yavaş doldurur. Evet. Şu an bir tane vuracak, tam vuracak ya. Bizim level gidip Elise'i de bulmamız lazım. Level Elise Morde bitti. Yarını falan bir ama belki dövebiliriz. Zoe'si de bir.
<laughs> Tek atmadı ya. Crit atmadı diye tek atmadı. Şu an ebedi yok, vurmaz. Tam olarak dediğin şey oldu. Ebedi olmadığı için yeteneğiyle crit atmadı. Bu yüzden tek atmadı. Bu eşyaları da vereceğiz. Bir sonraki tura daha güçlü. Ee, son fısıltı G P daha iyi ya. Kesin de. Son fısıltı infaz G P tutup jayce'e direkt ebedi mebedi paslayabilirsek çok güzeliz. Ama oğlum crit var mı? Yok. Hay Allah. Ee, çok kötü lan. Şey diyeceğim. Şu bir Morde eşyası. Şu bir Morde eşyası. G P Guinsoo artı ölüm kılıcı. G P sadece Guinsoo'yu vereceğim. Bunları direkt ondan alıp Morde'ye atabilmem lazım. Kaç tane Elis çıkarttın? Ne yaptın oğlum sen? Ya jayce güzel de yavaş. Sıkıntısı orada şu anda. Çok yavaş atıyor skill'ini. Ah Morde olsan. Sen şuraya git. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen de buraya gel. Ee, burayı döver miyiz ya? Aramak için çok gold'umuz olmayacak ama. Elis olsa hasardan bir şey değişir. Evet. O yüzden son cana kadar tutacağım. Ve sona basacağım. Animasyondan gittik bu sefer de. Hasar daha iyi de yetmedi işte. Front da güçsüz ya bizim. Onda etkisi var. Okey, basıyorum level. Hadi bakalım.
Nefretimi körükledi. Kafatasına seni kazıyacağım.
Şimdi... Oğlum niye bende iki tane rel var? Anlayamadım.
Göster
Ezici mi? Olabilir.
Dur lan Jayce. Yok abi yetmiyor ya. Aa! Nasıl ya? Ölü Jayce'in lanetine tutuldular. Adam Araf'tan elektrik şoku attı. Bir Fatih amblemi daha var. Alalım, ne yapacağız bilmiyorum ama alalım. Hmm. Yani kaç altınlık şey aldık biz? Altın. Ya bunların hepsinin ikilenmesi lazım. Nasıl çözeceğiz orayı bilmiyorum. <laughs> Ne güzel çözdüm ama. Da alınırım. Bir dakika abi. Bazılarını sola vurdurtmam lazım. Lan. O adam uzakta dursun ya. Şimdi Draven yüzünden atlar oradan Jayce'i de keser. Hiç uğraşmayalım onunla. Uzakta dursun. Bu Morde zaten bait gibi bir şey. Elini dahi atamadı da Elis atar umarım. Yok. Oh! Oh! İyi geldi. Bu vuruş iyi geldi. Rahatlattı. Hocam! Aa! Morde! Elis! Nice. Ezici de geldi. Hmm. Yer pek kötüymüş ya. Hadi bakalım. Sucu adam geldi.
İşime karışanlara tahammülüm yok.
Morde'ye güvenim var bu sefer. Lan ne biçim can dolduruyor lan? Oha, bu adam çok kuvvetli. Ama dövdük mü? Dövdük sanırım. Vur onu yere. Savur onu yere. Helal. Let's go. Daha ölmedik. Daha ölmedik. Bu daha iyi. Net daha iyi. Of, yalandan bir Fatih amblemi verse şimdi. Bir Darius bulmak kalıyor geriye değil mi? Rel fazla değil, nöbetçi açıyor. Artık değil yani. Rumble'la nöbetçi açıyor oğlum. Ne koyacağım bir de yerine? Daha iyi ne var ki? Rel ikiden daha iyi bir şey söyle şu an bana. Çıkartayım çıkartmasını. Yerine ne koyacağım? Hmm.
Fethedilen uluslar sadık
Bak bu olur. Olur da. Abi yeter daha.
Uyarı. Hızlanalım.
Gelmedi. Rumble'a mı verseydim? Bu çok hızlı ölecekmiş gibi geliyor çünkü.
Tam da istediğim yerde.
Neyse atabildi skillini. Oy. Direniyoruz hocam. Direniyoruz. Top dört getirdik. Aha top üç geldi hatta. Rumble iki gelir mi peki? Gelmedi. Hmm. Terse koymuş. Okey. Kötü değil bence. Rumble en azından bir tane skill atabilir diye düşünüyorum. Attı bir taneyi. D J stun yemedi. Oh. Uy. İnanılmaz bir maç. Ne verdin? Bu da çok iyi. Yay da çok iyi ama şudur ya. Bir dakika, bunların içinde A D var mı? Var var, olmaz olur. Adam jayce şey yapmış. Kaynıyor oğlum, A D kaynıyoruz.
Her ah bir şaheser. Yapma bebeğim, beni
Bu jayce kalkanını fronta koyma olayı eskiden şeydi mesela. Çok iyi çalışıyordu. Of, Victor diff ya. Direkt patlar patlamaz çünkü buff'ını veriyordu. Sonra onu düzelttiler. Hala fronta koyup öldürtenler var ama. <laughs> Bir umut çalışır belki diye. Abi sen deney, biriniz deney gidiyorsunuz da yani statik de alınabilirdi aslında. Magic de vuruyoruz bayağı. Ben açlığımı yaptım. Guinsoo'mu aldım gene. Artık biriniz iki olur ya. Rumble ya da Elise. Ambessa değil. Rumble ya da Elise. Jayce değil. Rumble ya da Elise yeter ya. Twitch üçleyecek bu arada. Buna Twitch'te tutmamız lazım. İyi attık stun'ı. Oy.
Güzel. O Ocağına dört sefer okudum. Tam olarak ne işe yaradığını anlamadım. Ee, arkaya koyarsan jayce skill attıkça yakındaki karakterlere attack speed veriyor. Öne koyarsan jayce skill attıkça yakındaki karakterlere inşallah ikileneceksin Elis ya. Ananın kiymiş yani. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum başka. Nasıl yok bu kadar? Öne koyarsan yakındakilere e, şey veriyor, shield veriyor jayce skill attıkça. Arkada olduğu için attack speed alıyor şu an. En yakındaki üç karaktere veriyor. Jayce bir skillini atsın, bak bundan şimşek gibi bir şey çıkacak. Bıcık diye üçünü çarptı. Victor, G P ve jayce. Üü. Sen miydin beni early'de Heimer'le döven? Diğer adam da patates. Of. Oğlum bunun Heimer'ini uçurma şansımız nedir ya? Buna <laughs> Elis'in alacağı olsun ama. Kaç gold topladık bundan? yirmi sekiz. Çok güzel. Hala bir level Elis. Ben ona gittim anima verdim. Hala dokuz level'da nasıl Elis bulamıyoruz ya? Ambessa <laughs> gelip duruyor. Lan! Şükür. Oh. Aha. Bir dakika. Ee, Heimer uçtu. Hiç bakmadın mı buna? Kıyamam ya. Ege. O Heimer bir daha zor toparlar. Ne çevirdik ya? Ne çevirdik ya maçı? Ay. Jayce'e hız verince her şey çözüldü. Güzel maç. Güzel maç. Let's go, devam.